Profesör Doktor Nilgün Kuloğlu kimdir?
Ee, Ankara doğumluyum. Ee, Çok uzun yıllardır bin dokuz yüz seksen girişliyim üniversiteye, Karadeniz Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümüne. O yıldan beri buradayım. Ee, Bir kısmını öğrenci olarak geçirdiğim hayatımın sonraki kısmını da akademisyen olarak devam ediyorum. Ee, Bu kadar yeter zannederim.
Öğrencilik döneminizde size en çok katkı sağlayan deneyim neydi?
Ee, Şöyle bir deneyimimiz olmuştu. İkinci sınıfın yaz tatiliydi. Bazı hocalarımız bizi Antalya'da, Kaleköy'de bir köyün rölevesini çıkarmak için gönüllü bir öğrenci grubu aramıştı. Ben de onların arasına katılmıştım. Yaklaşık on beş yirmi gün kadar Antalya Kaleköy'de köyün rölevesini çıkardık ve kalenin rölevesini çıkardık. Böyle herhalde bir on beş yirmi kişilik bir gruptuk. Hem mesleki deneyim açısından hem de insan ilişkileri açısından benim için çok önemli ve kıymetli bir deneyim olmuştu. Bunu söyleyebilirim.
Öğrencilik döneminizde en unutamadığınız anınız nedir?
Şöyle bir anımız var. Mimarlık tarihi dersimizde rahmetli hocamız Sadi Dilaver dersi veriyordu. Çok zarif bir insandı ve sürekli sınıfa geç kalan öğrenciler giriyorlardı. Hocamız da sinirlenip kapıyı içeriden kilitlemişti. Bir arkadaşımız çalışanlardan anahtarı bulup, mekanın anahtarını bulup gelip dışarıdan kapıyı açıp merhaba hocam diyerek içeri girmişti. Biz çok gülmüştük ama hoca bize çok sinirlenmişti. Bunu hep hatırlarım.
Kareye olan ilginiz nereden kaynaklanıyor? Sebebi nedir?
<laughs> Kare seven hoca diye biliniyor olduğumu biliyorum. Yani bir sebebi yok. <laughs> Şöyle belki çok biçim olarak çok estetik geliyor olabilir bana. Seviyorum. <laughs>
Bir yapıyı değiştirecek olsanız bu yapı hangisi olurdu, neleri değiştirirdiniz?
Yani tek bir yapıyı değiştirmek yerine, yani Türkiye'deki mimarlığı hep sürekli sorguluyoruz. Bizim mimarlığımızın neden bu kadar kötü kentlerde yaşadığımızı sorguluyoruz. Bence topyekün <laughs> yaşadığımız kentleri değiştirmek isterdim. Bu kadar yoğun, yeşilden uzak ve çok yüksek katlı yapılarda yaşamak durumunda kalmak sevimsiz geliyor bana. Bunu değiştirmek isterdim sanırım.
Tamamen özgür olacağınız bir tasarım yapacak olsanız ilk ne yapmayı düşünürsünüz?
Herhalde ailemiz için bir konut tasarlamak isterdim. <laughs> Bütün mimarlar bunu ister zannediyorum.
Yapmış olduğunuz tasarımlardan birini değiştirecek olsanız bu hangisi olurdu?
E, tabii akademik hayatta çok e, şey tasarlama şansınız olmuyor. Ben de çok yeni mezun olduğum yıllarda bir apartman yapısı tasarlamıştım. E, Dönüp baktığımda tabii ki ilk şey deneyimimde, proje deneyimimde onu yeniden gözden geçirmek isterdim <laughs> doğrusu ama sonrasında da bir yapı inşa etme, üretme şansımız olmadı akademik hayatta, biliyorsunuz siz de. <laughs>
Mimarlığın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi yolu izlememizi önerirsiniz?
Şimdi bugünlerde mimarlığın geleceği hakkında çok şey konuşuluyor. Şu noktaya kadar geldi hatta bu konuşmalar. Acaba mimarlık mesleğine ihtiyaç olmayacak mı ileride diye. E, fakat e, mimarlık bence düşünsel bir süreç. Yani düşünsel sürecin ağır olduğu bir meslek alanı ve öyle olunca da hiçbir zaman insanın bu meslekten uzak olacağını düşünmüyorum. Gelecekte çok çeşitli araçlarla mimarlık yapıyor olacağımız kesin. Çok farklı araçlarla. Bugün mesela yapay zekayı konuşuyoruz. Çok güzel e, üç boyutlu görseller üretiyor bize. Fakat sonunda e, içinde ne olacağı, mekanın içinde ne olacağını ancak iyi bir insan zihni tasarlayabilir diye düşünüyorum. Ama farklı olacağı kesin. Bugünden çok farklı olacağı kesin gelecekte mimarlığın.
Sizce her mimarın tanıması gereken üç mimar kimdir ve hangi projelerini incelememizi önerirsiniz?
Yani dünya üzerinden çeşitli mimarları söylemek mümkün. Bunları zaten derslerimizde de sizlere anlatıyoruz. Yani modern mimarları mesela Le Corbusier'i tanımak gerekir. Frank Lloyd Wright'ı tanımak gerekir diye düşünüyorum. Kendi Türkiye'de yaşayan mimarlar arasından uluslararası ün yapmış isimler var. Onların mesela Emre Arolat'ı tanımayı, tanımanızı öneririm. Onun Sancaklar Camii yapısını henüz ben de görme şansını elde edemedim. Ama çok etkileniyorum çeşitli kaynaklarda gördüğüm zaman. Mesela onu kendimin de <laughs> görmesini istiyorum en kısa zamanda. Sizlere de onu tavsiye edebilirim.
Yeni mezunlara verebileceğiniz tecrübelerinize dayanarak üç tavsiye ne olur?
Şunu ben söylemek isterim. Tabii biz burada bir meslek insanı yetiştirme çabası içerisine giriyoruz. Mesleklerinde en iyisi olsunlar diye bütün gayretimiz. Ama bence bundan çok daha önemli bir şey var. Dünya üzerinde iyi bir insan olmak, işte çevreye, doğaya, her şeye karşı duyarlı olmak. Benim ilk tavsiyem herkese önce bunu başarmaları. Yani bu her ne iş yapıyor olurlarsa olsunlar, çevrelerine, doğaya, işte kültüre saygı duymaları ve onun etrafında meslekle ilgili yaptıkları işleri bununla ilişkilendirmeleri. En önemli tavsiyem bu olabilir. Sonra iyi olmak tabii herkes ister ama bulunduğunuz meslek ortamında bunlar çok farklı alanlar olabilir. Kimisi şantiyede, kimisi akademide, kimisi bir ofiste çalışıyor olabilir. Yapacağınız işin en iyisini yapmaya gayret edin. Bunu tavsiye ederim. Çünkü bu bütün meslekler için geçerli. Yani birisi mesela çaycılık yapıyor olsa bile onu da en iyi şekliyle yapmalı bence. E, mimar olunca da tabii ki kaçınılmaz bir şekilde mesleğinizi en iyi şekilde yapmanız gerektiğini söyleyebilirim. Başka ne söyleyebilirim? İnsan ilişkileri önemli. E, İnsan ilişkileri konusunda kendinizi geliştirin. Çünkü belki başarının, hani o meslekte ya da o ortamdaki başarının sırrı biraz da etrafınızda kurduğunuz ilişkilere de bağlı olabilir. Bunu söyleyebilirim.
Mimarlık öğrencilerine ve mimarlık okumak isteyenlere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Bizim eğitimimiz biliyorsunuz, siz yakından <laughs> deneyimlediniz. Biraz meşakkatli, yorucu bir eğitim. Bir kere bunu hazır olmaları gerekir. Başka alanlarda da tabii ki çok yorucu eğitim alanları var. Mesela tıp fakültesinde de eminim doktor adayları çok yoruluyorlar. Bizim işimiz ama hayatımızın bir parçası olmak zorunda. Öyle olunca severek yapmak lazım. Yani hayat, mesela bir devlet dairesinde çalışıyor olsanız akşam işinizi, kapınızı, ofisinizin kapısını kapattığınızda işinizi sonlandırıyor olabilirsiniz ama o zaman da mimarlık yapıyor olur musunuz? Bir soru işareti benim için. Öyle olunca hangi ortamda olursanız olun mimarlık mesleği sizin yaşamınızın bir parçası olacak ve buna hazır olması gerekir bence mimarlık okumak isteyenlerin. Bunu düşünmeleri ama çok arzu ediyorlarsa mimar olmayı, gerçekten istiyorlarsa burada olmaları ve bütün zorluklara katlanmaları gerektiğini söyleyebilirim.
Neden Karadeniz Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesini seçmeliler? Buradaki öğrenciler sizce ne gibi şanslara sahip?
Türkiye'nin dördüncü mimarlık okulu K T Ü Mimarlık. Üstelik Anadolu'daki ilk üniversite Karadeniz Teknik Üniversitesi. Böyle olunca çok köklü bir geleneği var. Yani bin dokuz yüz altmış üç yılında mimarlık bölümü öğrenci almaya başlıyor. Çok uzun bir zaman dilimi ve bu okulun kurulmasına katkı veren çok kıymetli insanlar var. Özellikle Profesör Doktor Erdem Aksoy ve Özgönül Aksoy işte kendi hayatlarını buradaki mimarlık okulunu kurmaya adamış insanlar. Tabii onlardan sonra da çok değerli hocalarımız bu okulda çok uzun yıllar çalışıp bir sürü mimar yetiştirdiler. Bu Aksoylardan arda kalan miras, ben ona miras diyorum, böyle nesilden nesile aktarılarak bugüne kadar geldi. Onların hassasiyetleri bence sonraki nesile ve daha sonraki nesillere ve bizlere, biz onların öğrencisi olma şansına eriştik. Öğrenciyle doğrudan iletişim kurmayı seven bir ekip var, bir akademik kadro var ve başka işlerle de uğraşmadıkları için, öğrenciye katkı vermeyi sevdikleri için bir yandan da her an erişilebilecek insanlar bunlar. Dolayısıyla kadronun çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. Bir sürü ayrılan hocamız, emekli olan hocamız var. E, gençler dolduruyorlar yerlerini ama bu e, az önce sözünü ettiğim miras, gelenek, o köklü olma hali sürüyor hala okulumuzda. Bu nedenle ben K T Ü Mimarlığı Türkiye'de özel bir yerde görüyorum. Sadece benim okulum olduğu için değil, gelenler, başka okullardan gelenler, başka okullardan burayı deneyimleyen hocalar da bunu söylüyorlar sıklıkla. Burası özel bir yer bence. Mimarlık okumak için özel bir okul. Onu ifade edebilirim. Ha tabii şehrin küçük olmasının da avantajları var. Yani ulaşımda fazla zorluk yaşanmıyor. Bir kampüs olması çok önemli ve kampüsün de Gerçekten çok güzel olması çok önemli. Yani sırf kampüste okumak için K T Ü'ye gelinebilir <laughs> bence. Çok güzel bir kampüsümüz var. İletişimimiz iyi öğrencilerimizle, başta da söylemiştim. Akademik anlamda da kendini çok iyi yetiştirmiş bir kadro var. Bunları söyleyebilirim. Tercih sebebi olabilir bütün bunlar. E, odamda tanıtmak istediğim bir şey var mı onu sordunuz. Şöyle, biz öğrenci çalışmalarını yıllar boyu saklamayı çok seviyoruz. Bunlar mesela temel tasarım çalışmaları. Burada gördüğünüz üç tane eser. Bunlar hat sanatının temel tasarımda nasıl araç olarak kullanılabileceğinin üzerine yaptığımız deneyimlerdi. Sonra yine çok uzun yıllar sakladığımız böyle temel tasarım dersinden kalan çalışmalar var ve o kadar iyi çalışmalar ki yıllardır duruyorlar ve hiçbir şey olmadı onlara. Hem yapıldıkları zamanda arka plandaki fikir açısından çok başarılılar hem de işçilik olarak. Mesela <laughs> şundaki işçiliğe dikkatinizi çekmek isterim. Bu yukarıda gördükleriniz de öğrenci çalışmaları. Soldaki bir strüktür çalışması. Bu ise bu yılın bir ürünü. Galiba yanılmıyorsam merdivenin bir soyutlaması. Bunlar önemli, saklıyoruz. Şurada da girişte, bizim bölümümüzün girişinde K T Ü Mimarlık Bölümü yazan bir alan var. Orayı yeniden tasarlamalarını istemiştik öğrencilerimizden. Onlar da böyle şurada gördüğünüz bu dört çalışmada onların ürünleri. Beğendiklerimizi aldık. Birbirimizden <laughs> şey yaparak, kopararak alıyoruz bunları. Şu da yine eski bir çalışma. Orada da bir Anadolu sanatları üzerinden bir yarı yılı yürütmüştük temel tasarımda. Göz dolma yapı sisteminin bir soyutlamasını yapmıştı öğrenci arkadaşlar. Daha baş-, başka başarılı örnekler de vardı ama bu en başarılılarından biriydi. Ee, çok başarılı bulduğumuz için onu ben kendi odama almıştım. Ee, teşekkür ediyorum.